Dur, öyle tutulmaz.
Ne bileyim.
Arkadan kafasını tutacaksın.
Ne bileyim ya.
Soğuk mu bu oda?
Öyle mi?
Ama çocuk üşür. Ara açsınlar ya da klimayı falan ayarla. Gel bakalım. Tamam, tamam, tamam. Hoppa. Bunu vermedin değil mi?
Hayır. Niye ki?
Ne demek niye? Görmüyor musun? 9 aydan itibaren yazıyor.
Öyle şeyleri de mi var bunların?
Üzerinde yazıyor. Okumadın mı?
Canım, bir yandan bebek ağlıyor, bir yandan alışveriş yapmaya çalışıyorum, okuyamadım.
Ya asıl sıkıntımız Zeynep hiç mama yemedi. Hep anne sütüyle beslendi. Eğer şimdi hazır mamaya alışırsa annesinin sütünü içmez bir daha.
Yani?
Yani anne sütü bulmamız şart. Yani senin bir süt anne bulman gerekiyor.
Canım ben nereden süt anne bulayım?
Metin bu şekilde olmaz. Bir an önce toparlanman gerekiyor.
Daha düne kadar başhekimdim. Bir hayatım, bir ailem vardı. Hepsini kaybettim. Sevmeye çalıştım ama bir türlü ısınamadığım bir bebek. Tamam. Hatalıyım. Ama bu hatamın bedelini çok ağır ödüyorum. Yine bir şans daha ver.
Sakın. Sakın. Bunu yapmadan önce düşünecektin. Bu şekilde olmaz. Çocukla beraber otel köşelerinde kalamazsınız. Gaye dönene kadar Zeynep'e ben bakacağım. Sen de istediğin zaman çocuğunu görmeye gelebilirsin.
Sağ ol. Mine, boşanmak istiyordun ya. Sorun çıkarmayacağım.
Dilek, seninkini görmen lazımdı. Senden mesaj gelir gelmez biz vazgeçtik diye kalkıverince böyle kurbağa gibi kaldı.
<laughs> Ay ben bilirim onun o hallerini. Böyle gözlerini kocaman kocaman açar kala kalır öyle. <laughs> Ah çok iyi olmuş ya. Çok iyi olmuş vallahi.
Sen neredesin? Düğünde falan mısın? Müzik sesi geliyor arkandan.
Ay yok kız, müziğin sesini açtım. Ama keyfim yerinde vallahi. Kızımla oturacağız, dans edeceğiz azıcık. Ha, umurum kukurum bez dokurum. Babaannem öyle derdi vallahi.
<laughs> Vallahi sen insanı öldürürsün ha.
Kız gel beraber göbek atalım ya. Eğlenelim birazcık. Hazır hala göbeğim varken birazcık atalım onu.
Anne ya ne komik kadınsın.
Seni yerim ben ya. Ha geliyor musun?
Yok vallahi yok. Benim hiç halim yok yani. Çok yoruldum. Hem bedenen hem de zihin olarak. Yani senin o mıymıntı kocanı bütün gün yalakalığına maruz kalmak zordu.
Aman mutlu sonla bitti ya. Sen dinlen hayatım, dinlen.
İyi hadi kapatıyorum. Sana da iyi göbek atmalar.
Tamam, tamam canım, bay bay. Oo gel hop. 1, 2, 3. Oh kuzum benim ya. Barıştık değil mi biz kızımla?
Anne ben seni çok üzdüm değil mi? Çok özür dilerim.
Benim bir tanem ya. Çocuklar öyle kolay kolay üzmez annelerini, tamam mı? Gel bakayım buraya. Ölürüm ben sana ya. Canımın içisin sen. Olur öyle şeyler annem. Hadi hadi hadi. Duygusallık yok böyle. Eğleneceğiz bundan sonra, olur mu? Kim geldi ya? Hayırdır inşallah.
Ben dayanamadım, aldım çocuğu geldim.
Ay! O yerim onu ben.
Ya Metin daha kendine bakamıyor. Otel köşelerinde ne yapacak çocukla birlikte?
İyi yapmışsın. Geç otur şöyle canımın içi.
Ya eve gitmek de içimden gelmedi. Buraya geldim ama.
Çok iyi yapmışsın, çok iyi yapmışsın. Hem Merve de birazcık bebek sever.
Bu müzik ne?
Ay dur. Biraz kutlama yapıyorduk da.
Ne kutlaması?
Sen şimdi çay mı istiyorsun, kahve mi onu söyle. Ondan sonra tatlı tatlı konuşuruz. Gıybet severim bilirsin. Çay mı kahve mi?
Kahve içerim.
Tamam geliyor.
Kızım.
İhanet mağduru evlilikler. Kırık dökük hayaller, daha daha neler. Çok kırgınım.